Yani Allah'ın aslanı kardeşim. <laughs> Seyfullah o demek değil miydi? Yok şey.
Hayır lan.
Allah'ın kılıcı.
Allah'ın kılıcı, Allah'ın aslanı farklı.
Yani Allah'ın kılıcı kardeşim. Yani bu olayı çözmek isteyen insan bir sene önce avukatlarla birlikte oturacağımız o masada çözerdi. E şimdi bunu sosyal medyaya yansıtıp niye beni küçük düşürmeye çalışıp kendini rezil ediyorsun? Ayıp değil mi sana ya? Ha? Bir de kedini paylaşmışsın. Yok alacağız mama paralarını dirayetli ol. Ben göndereyim sana kedi maması parası ya. Ben de kedi sahibiyim. Çok ayıp ya. Rezillik yani. Bize şöyle açıklamalar yaptırıyorsun yani. Rezil, rezil ama.
Storyleri sildim çünkü ne zaman bir ünlü kavgası böyle tartışması görsem irite olurdum. Baktım ki o irite olduğum insanlardan birisine dönüşmüşüm. O yüzden sildim. Hakkımın acelesi yok.